Herkese merhaba. Bugünkü videomuz motivasyon başlığını içeriyor. Motivasyon nedir? Motivasyon kavramının unsurları nelerdir? Bizi motive eden şeyler nelerdir? Motivasyonla ilgili bugüne kadar ele alınmış olan kuramlar nelerdir? Biraz onlardan bahsedip size bilgi vermeyi hedefliyoruz. Hadi buyurun gelin bu videomuzda onu konuşalım. Motivasyon kelime anlamı itibariyle aslında Latince iki kelimenin birleşmesiyle ortaya çıkmış. Bir tanesi hareket anlamına gelen movere, diğeri de duygu anlamına gelen emotion. Birleşmesi sonucunda motivation kelimesinin, yani motivasyon kelimesinin ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Bu anlamda baktığımızda motivasyon bizi tetikleyen, harekete geçiren şeydir. Peki herkes için tetikleyen ve harekete geçiren şey aynı mıdır? Elbette değildir. Herkesin harekete geçiren, tetikleyen unsuru birbirinden çok çok farklı olacaktır. Peki motivasyon, yani bizi harekete geçiren şey gökten zembille inmediğine göre nasıl ortaya çıkıyor? Yani tetiklenme nasıl gerçekleşiyor? Motivasyon kaynaklarını aslında temelde ikiye ayırdık. İçsel ve dışsal motivasyon kaynakları. İçsel motivasyon kaynakları bir şeyi yapabilmek adına gerçekten isteyerek, özveriyle harekete geçmemizi sağlayan unsurlar. Dışsal motivasyon unsurları ise yine bizde istek uyandıran ama zaman zaman istemesek de bazı şeyleri yapmamızı sağlayan tetikleyici unsurlar. Bu ikisini iki ayrı kategoride almak lazım. Ama bir şeyin altını önemli çizmek istiyorum. Dışsal motivasyonlar birazcık arabanızın deposunda benzinin bittiğini düşünün ve birilerinin o arabayı itmesini istediğinizi hayal edin. Nereye kadar iteceklerdir sizi? Yorulana kadar, belki bir benzinci bulana kadar ama kuvvetle muhtemel eğer benzinci çok uzaksa yorulana kadar yavaş yavaş arabayı itenlerin sayısında azalmaya başlayarak bir süre sonra kusura bakma birader deyip bırakma olasılıkları var. Yani dışsal motivasyon birazcık dışarıdan iterek bizi harekete geçiren bir şey. Eğer arabamızın deposunda yakıt yoksa ilerlememizi sağlayacak bir unsur değil ya da sınırlı olarak ilerlememizi sağlayacak bir unsur. O yüzden dışsal motivasyonu bu açıdan değerlendirmek lazım. İçsel motivasyon ise bizi çok daha hızlı harekete geçiren ve çok daha hızlı aksiyon almamızı sağlayan şeyler. Örneğin kızıma, yavrum evde soda kalmamış, bakkala koşup gidip bir soda alır mısın dediğimde, çok sıcak bir havada bunu söylediğimde bazen diyebiliyor ki baba hava biraz daha serinlesin alayım, olmaz mı? Ben evet dedikten sonra 5 dakika geçtikten sonra diyorum ki hadi bir soda al, yanında da kendine ve kardeşine güzel şöyle büyük bir dondurma alırsın dediğimde bir anda hareketlenebiliyor ve koşa koşa gidip bakkaldan soda ile beraber dondurmaları alabiliyor. Çünkü dondurmayı çok seviyor. Dondurma onu harekete geçiren çok önemli bir içsel motivasyon kaynağı. Dolayısıyla bizi harekete geçiren şey ne kadar çok istediğimiz, yapmaktan zevk aldığımız, keyif aldığımız, bir şey ise bizi harekete geçirme, motive etme gücü o kadar fazla oluyor. Peki bize bu motivasyonu sağlayan bazen içsel bazen dışsal şeyler illa hep olumlu şeyler olmak zorunda mı? Elbette olmayabiliyor. Örnek verecek olursak aslında hiç sevmediği bir işe sadece ve sadece ailesinin geçimini sağlayabilmek, hayatta kalabilmek, kimseye muhtaç olmamak için her gün gidip sabahtan akşama kadar çalışıp dönen bir insan için de buradaki motivasyon aslında ailesinin, çoluğunun, çocuğunun kimseye muhtaç olmaması olabiliyor. Baktığınız zaman harekete geçiren şey aslında onun için çok olumlu olmakla beraber yaptığı şey, aldığı aksiyonlar onun çok sevmediği, istemediği şeyler olabiliyor mu? Evet, olabiliyor. Zaman zaman hepimiz bununla karşılaşabiliyor muyuz? Elbette karşılaşabiliyoruz. Bunun yanında olumlu bir örnek olarak dışsal bir motivasyona da baktığımız zaman mesela şirketin performansınızı değerlendirme sisteminde performans kriterlerine göre her yıl vermiş olduğu bonus veya ek ödemeler sizin için çok önemli birer dışsal motivasyon kaynağı haline gelebiliyor. Burada belki hepimizin zaman zaman farklı yerlerde duyduğu veya belki detaylı bildiğiniz bir kavramın da altını çizmek istiyorum. Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisi. İnsanı harekete geçiren veya tatmin olmadığında çok üzüntüye sokan bazı unsurlar dile getiriyor Maslow ihtiyaçları hiyerarşisinde. Bu hiyerarşiyi 5 ana kategoriye ayırıyor. Birinci seviyede yer alan biyolojik ihtiyaçlar. Onlar karşılanmadan birinin motivasyonunun bir üst kademeye doğru yönelmesinin çok mümkün olmadığını söylüyor Maslow. Yani yeme içme gibi ihtiyaçlarınızı karşılayamadan, kendinizin ve ailenizin bu ihtiyaçlarına çözüm bulamadan bir üst kademe olan güvenlik, barınma kademesine geçemediğinizi söylüyor. İkinci kademe güvenlik ve barınma. Kendiniz ve sorumlu olduğunuz kişiler için güvenli bir ortam yaratma, iyi bir evde oturabilme, en azından güvenli bir yerde oturabilmek çok önemli oluyor. Üçüncü unsur ise biz insan olduğumuz için saygı görme, itibar edinme, sosyalleşme dediğimiz kavram devreye giriyor. Bu da insanı çok motive ediyor. Ama biyolojik ve barınma ihtiyaçlarınızı karşılayamadığınızda bu üçüncünün arayışına girmiyorsunuz aslında. Dördüncü aşama ise artık saygı görmenin, kabul edilmenin ötesinde itibar dediğimiz, itibarlı bir hayat sürme dediğimiz nokta. En son aşamada ise Maslow diyor ki kendini gerçekleştirme. Yani aşağıda bahsetmiş olduğumuz dört kademeyi geçtikten sonra bizim Türkçedeki tabiriyle ununu eleyip eleğini astığı noktadan sonra kendini çok daha mutlu edebilecek, kendini gerçekleştirebileceği bazı işlerle uğraşma. Bunlar o zaman motive ediyor. Dolayısıyla her bir kademedeki motivasyon kaynağımız aslında birbirinden çok farklı. Ve siz en yukarıdayken bir anda kendinizi en temeldeki kademede bulabiliyorsunuz. Savaş dönemlerinde, afet dönemlerinde kendinizi gerçekleştireceğiniz işlerle uğraşırken, kendinizi bu şekilde motive ederken Bir anda bir ekmeğe, bir yudum suya muhtaç olduğunuz bir dönemle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. İşte bu durumda değişiklikler olabilir. Dolayısıyla motivasyon, bizi harekete geçiren şeyler zamana, koşullara, ortama göre farklılıklar gösterebiliyor mu? Elbette gösteriyor. Bu açıdan baktığımız zaman insanı harekete geçiren şey özellikle içsel olduğunda çok daha güçlü ve çok daha etkili hale gelebiliyor. Motivasyonun özellikle hayata verdiğiniz önem ve değerlerinizle de bağlantısı çok fazla. Örneğin kazandığınız gelirle birileriyle ilgili olarak bir hayır yapmak, bir çocuğu okutmak, birinin hayatına anlamlı bir dokunuşta bulunabilmek, yardım kuruluşlarına destek veriyor olmak gibi unsurlar bazen bizleri çok daha motive edebilecek unsurlar olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla motivasyon dediğimiz şey iş ve özel hayatında farklı kaynaklardan beslenmekle birlikte temelinde istek ve arzularımızla çok bağlantı. Biraz önce bahsetmiş olduğum Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi aslında kişinin her bir kademedeki hayata tutunma, motive olma becerisiyle bağlantılı unsurlar. İş hayatına yönelik olarak yapılan bir başka çalışma ise Herzberg modeli olarak karşımıza çıkıyor. Herzberg modeli kısaca insanlara şu soruyu soruyor. Diyor ki iş hayatında sizi motive eden en önemli şeyler nelerdir? Ve demotive eden şeyler nelerdir? Ama bunları madde olarak söylemeyin. Yani para, efendim kariyer değil de vaka bazında bize anlatın. Ve yaklaşık 4000'e yakın vaka derleniyor ve her bir vaka kendi içerisinde kategorize edildiğinde 16 başlığın altına dizildiğini görüyorsunuz bu vakaların. Bu 16 başlığın her birini saymayacağım sizlere ama toplamda incelendiğinde bu 16 başlığın 10 tanesinin hijyen faktörü dediğimiz faktör olduğu ortaya çıkıyor. Yani ne demek bu? Olmadığında insanları çok demotive eden ama olduğunda aynı oranda motive etmeyen şeyler. Yani olmazsa olmazlarımız. Evinize geldiğiniz zaman her gece elektrik düğmesine bastığınızda elektriğinizin oluyor olması sizi çok da mutlu etmiyor. Çünkü olması gereken bir şey. Eğer maaşlı çalışıyorsanız her ay düzenli maaşınızın yatıyor olması her ay aynı motivasyonu sağlamıyor size. Çünkü o zaten olması gereken bir şey. O yüzden de buna hijyen faktörleri diyoruz. Peki insanları harekete geçiren, yani gerçekten motive eden şeyler nelerdir diye baktığımız zaman iş hayatında bu altı kategoriden özellikle ilk üçü çok önemli. Birinci sırada takdir, ikinci sırada başarı duygusu yaşamak ve üçüncü sırada da işin kendisi, yani işten alınan keyif geliyor. Bu çok önemli. Bakın biraz önce bahsetmiş olduğum hijyen faktörlerinin içerisinde ücret de var, maaş da var. Bu paranın, gelirin insanları motive etmediği anlamına gelmiyor. Ama hijyen faktörü.
Yarattığı katma değer çok fazla değil. Belli bir noktadan sonra da daha yukarıya gitmiyor. Ama insanların harekete geçmesini sağlayan ve o hareketin devamlılığını sağlayan unsurlar arasında çok önemli 3 kavram var. Takdir edilmek, başarı duygusu yaşamak ve işin kendisi. Dolayısıyla biz kendimiz için veya çalışanlarımız için, eğer birilerini yönetiyorsak yönettiklerimiz için, kendimiz aslında iş hayatındaysak bu noktada taleplerimizi dile getirmek için harekete geçmemizi sağlayacak unsurları çok net bir şekilde belirlememiz gerekiyor. Toparlayacak olursak motivasyon içsel ve dışsal olarak ikiye ayrılır. Dışsal motivasyonun bizde yaratacağı etki bir yere kadardır ve sınırlı olabilir. Arabanın deposu örneğini hatırlayın lütfen. Ama içsel motivasyon bizi esas harekete geçiren ve yol almamızı sağlayan unsurdur. O zaman şu soruyu kendinize sormanız gerekiyor. Benim gerçekten harekete geçmemi sağlayan, hayatta daha ileriye gitmemi sağlayan, hem özel yaşantımda hem iş yaşantımda gerçekten isteklerim, arzularım, beni harekete geçiren unsurlar var mı? Yoksa bunlar neler olabilir ve bunları nasıl hayata geçirebilirim? Bunlar üzerinde mutabakat sağladıktan sonra bunlara hizmet eden bazı aksiyon planlarıyla hayatınızda çok daha hızlı yol almanız, neyi hedeflediyseniz buna ulaşmanız çok daha mümkün olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarım.